Selamlar, bu videoda EBOB EKOK problemleri çözeceğiz. İlk önce bakalım hangi tarz sorular E B O B'a aitmiş, hangileri EKOK'a aitmiş. EBOB için şöyle diyelim. Eş paket, poşet veya şişelere ayırma soruları, eş uzunluktaki parçalar ayırma soruları ya da ağaç, fidan, direk dikme soruları olabilir. Mesela dikdörtgen şeklinde bir bahçe olacak. Biz işte buralara ağaçlar dikmeye çalışacağız ya da fidanlar. İşte mesela bir tahta parçası olacak. Bunu eş uzunluktaki parçalara ayırmaya çalışacağız. Ya da örnek veriyorum işte ceviz ve fındık olacak herhangi belli bir sayıda. Bunları eşit parçalara ayırmaya çalışacağız. Yani eşit poşetlere bölmeye çalışacağız gibi. Gelelim EKOK'a. EKOK soruları da şöyle: birlikte çalan zil ya da alarm soruları, ortak nöbet tutma soruları. Mesela iki tane doktorun tuttuğu nöbetler, işte öğretmenlerin tuttuğu nöbetler falan, bunları soracaklar. Otobüslerin, taksilerin vesaire vesaire birlikte hareket saatleri olabilir. Öğrencileri gruplama, sıralara oturtma gibi sorular bizim EKOK kullanarak çözeceğimiz sorular olacak. İlk sorumuzla başlayalım. otuz kilogram şeker ve otuz altı kilogram tuz birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükte poşetlere doldurulacaktır. Bu işlem için en az kaç poşet gerekir? Yukarıda bahsettiğimiz soru tiplerinden yola çıkarak diyorum ki bu bir EBOB sorusudur. Yani bu iki tane sayının E B O B'unu bularak bu sorunun doğru cevabına gideceğim. Başlayalım otuz ve otuz altının E B O B'unu bulmaya. ikiye böldüm. on beş, on sekiz. Her ikisi de bölündü. Yıldızımızı koyduk. Tekrar böldük ikiye. on beş, dokuz. üçe böldük. beş, üç. Yıldızı attım. Tekrar üçe böldük. bir, beş ve son olarak beşe bölüyorum. Burası da bir oldu. Demek ki otuz ve otuz altının E B O B'u kaçmış? iki çarpı üçten altıymış. Yani şunu söylemek istiyorum. Bu otuz kilogram şeker var ya, bu şekeri altışar kilogramlık paketlere dolduruyorum. Aynı şekilde bu otuz altı kilogram tuzu da altışar kilogramlık paketlere dolduruyorum. Buradan otuz bölü altı eşittir beş paket şekerim oluştu. Buradan da otuz altı bölü altı eşittir altı paket tuzum oluştu. Yani toplamda kaç poşet gerekiyormuş? beş poşet buraya, altı poşet de buraya, toplamda on bir tane poşete ihtiyacım var. Kenar uzunlukları elli metre ve altmış metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin etrafına köşelere de gelecek şekilde eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Bu bahçeye en az kaç ağaç dikilir? Ağaç dikme sorusunu gördüğüm anda anlıyorum ki ben bu soruyu çözerken EBOB kullanacağım. Şurada taslak bir bahçe oluşturalım. Burası elli metre olsun. Burası da altmış metre olsun.
Şimdi bizim ellinin ve altmışın E B O B'unu bulmamız gerekiyor. Ne için? Çünkü bunların en büyük ortak bölenini bulalım ki bu ağaçların mesafesi en fazla ne kadar olabilir? Dolayısıyla en az kaç tane ağaç dikilir buna ulaşmak için. ikiye bölerek başladım. yirmi beş, otuz yıldızı koyduk. Tekrar ikiye bölüyorum. yirmi beş, on beş. üçe bölelim. yirmi beş, beş oldu. beşe bölüyorum. Burası beş oldu. Burası bir. beşe de yıldız attık. İkisini de böldü çünkü. Tekrar beşe böldük ve bir oldu. Şimdi bu iki sayının E B O B'unu bulalım. iki çarpı beşten E B O B'ları onmuş. Yani ikisini de bölen en büyük sayı onmuş demek ki. Şimdi köşelere bir kere ağaçlarımızı yerleştirelim. Sonra diyorum ki burada aralıkları onar metre olacak şekilde kaç tane ağaç yerleştirebilirim? Şuraya dört tane yerleştirebilirim. Çünkü dört tane yerleştirirsem beş tane parça oluşur. Toplam elli metreye ulaşırım. Buraya da beş tane yerleştireceğim. üç, dört, beş. Şimdi aynı şekilde buraya da bir, iki, üç, dört, beş tane. Buraya bir, iki, üç, dört tane yerleştireceğim. Sayalım kaç tane oldu? dört tane köşede var. Artı beş tane burada, beş tane de burada var. on. Artı dört burada, dört burada var. sekiz. Bunların hepsini toplarsak yirmi iki tane ağaç dikilebilir. Bir sınıftaki öğrenciler üçerli ve dörderli gruplara ayrıldığında her seferinde iki öğrenci açıkta kalmaktadır. Bu sınıftaki öğrenci sayısı otuz ile kırk arasında olduğuna göre sınıf mevcudu kaçtır? Şimdi bir sınıfı gruplandırma sorusu ya bu. Demek ki biz bu soru için ekoku kullanacağız. Peki hangi sayıların ekokunu alacağız? Bu sınıf üçerli ve dörderli gruplara ayrılıyor ya. Demek ki üç ve dördün ekokunu almamız gerekiyor. Arkadaşlar üç ve dört aralarında asal sayılar değiller mi? Evet, üç ve dördün ortak bölünebildiği tek sayı bir var. üç ve dördün ekoku bu sayıların çarpımı olacağı için demek ki ekokları on ikiye eşitmiş. Yani şunu söyleyeceğiz. Bu sınıf mevcudu otuz ile kırk arasında bir sayı ve on ikinin katından da iki fazla olmalı. Neden? Çünkü iki tane öğrenci her seferinde açıkta kalıyor. Şimdi on ikinin katlarına bakalım. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz. Bu katlardan otuz ile kırk arasında olan hangisi? otuz altı var. İşte bu otuz altıya da iki eklersem eğer, artı iki dersem bu sınıf mevcudunun otuz sekiz olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunun sağlamasını şöyle yapabiliriz. otuz sekizi üçe bölerim. Bir kere var. üç çıktı.
sıfır. sekizin içinde iki kere var. altı çıktı. Gördüğünüz gibi iki kişi kaldı. Yani bu sınıfta on iki tane grup oluştu. iki kişi dışarıda kaldı. Ya da bu otuz sekizi gelin dörde de bölelim. otuz sekizin içinde dört dokuz kere var. otuz altı çıkarsa yine iki kaldı. Demek ki dörderli grupladığımızda da dokuz tane grup oluşuyor. iki kişi de açıkta kalıyor. Yani bu sınıfta kaç kişi varmış arkadaşlar? otuz sekiz. Doktor Levent sekiz günde bir, Doktor Ela ise altı günde bir nöbet tutmaktadır. İkisi birlikte ilk nöbetlerini cuma günü tuttuklarına göre birlikte tutacakları ikinci nöbet hangi güne denk gelir? Nöbet sorusu, anlıyorum ki EKOK kullanacağım. Levent sekiz günde, Ela ise altı günde bir nöbet tutuyorlarmış. sekizin ve altının ekokunu bularak başlayalım. dört, üç, tekrar ikiye böldük. iki, üç, böldüm ikiye bir, üç, son olarak üçe böldük bir. sekiz ve altının ekoku kaçmış bulalım. Bunların hepsini çarpacağız. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört. Yani demek istiyorum ki Ela ve Levent yirmi dört günde bir birlikte nöbet tutarlar. İlk nöbetlerini cuma günü tutmuşlar. Bize ikinci nöbetlerini hangi gün tuttukları lazım. Bir haftada yedi gün olduğu için ben yirmi dördü yediye böleceğim. üç kere var. yirmi biri çıkardık. üç kaldı. İlk nöbetlerini cuma günü birlikte tutmuşlardı. Bunun, bunun üzerinden üç hafta üç gün geçmesi gerekiyor ya. üç hafta geçtiğinde tekrar gün cumayı gösterecek. Sonra cumartesi, pazar ve pazartesi günü, yani cumanın üstüne geçen üçüncü günde tekrar birlikte nöbet tutacaklar. Yani cevabımız A seçeneğiymiş. Son olarak L G S iki bin yirmi üçe ait bir sorumuz var. Efe ve Kuzey'in her ikisinin de bilye sayıları elliden fazla ve birbirine eşittir. Efe bilyelerinin tamamını her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde üç torbaya, Kuzey ise bilyelerinin tamamını her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde dört torbaya aşağıdaki gibi yerleştirmiştir. Yani diyor ki elimde elliden fazla bilye var. Bu bilyeleri ben üçer, üç tane de torbaya yerleştirebiliyorum. dört tane de torbaya yerleştirebiliyorum. Yani demek ki benim bilyelerimin sayısı hem üçün bir katı hem de dördün bir katı. O zaman üçün ve dördün ekokunu bulalım. üçe böldüm bir, dört. ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Yani üçün ve dördün ekoku kaçmış arkadaşlar? Başına ekok da yazalım. iki kere iki dört. Bir de bunu üç ile çarparsak on ikiymiş. Bu bilye sayısı da elliden fazlaydı ya. on ikinin katlarının arasında elliden fazla olanı bulmaya çalışalım mı? on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmışı yakaladığımda durdum. Sebebi şu, çünkü soru bize diyor ki Efe ile Kuzey birer torba bilyelerini değiştiklerinde Kuzey'in toplam bilye sayısı en az kaç olur diyor. En az dediği için elliyi aştığım ilk sayıyı bulduğumda dedim ki tamam, altmış tane bilye var. Şimdi gelelim bu torbaların her birinde kaçar tane bilye olduğuna. altmışı üçe bölersek kaç olur arkadaşlar? yirmi. Bu sarı torbaların her birinde yirmişer tane bilye var. altmışı dörde bölersek kaç olur peki? on beş. Demek ki bu mavi torbaların her birinde de on beşer tane bilye var. Şimdi bu arkadaşlar birer tane torbalarını değişmişler ya. Şu on beş ile yirmi yer değiştiriyor. Yani artık Efe'nin bilyeleri yirmi, yirmi ve on beş oluyor. Kuzey'in bilyeleri de üç tane on beş, bir tane yirmilik torba oluyor. Çünkü torbalarından birer tanesini birbirleriyle değiştirdiler. Bize kiminkini soruyor son durumda? Kuzey'in toplam bilye sayısını soruyor. üç tane on beş var. Bir tane de yirmi var. Bunları topluyorum. beş, beş, beş toplamı on beş. Elde var bir. bir, iki, üç, beş, altı. Kuzey'in demek ki son durumda en az altmış beş tane